Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Dükkanımızı açtık. Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Bu araç doksan yedi model aracımız. Araba üçten atıyordu. Bir de arabada motor yatak sarmış. Onu da söktük oraya koydu. Bir de araç sahibi dedi ki bana bak. Orayı ne çekiyor? Dedi ki araba sahibi dedi araba üçten atıyor dedi. Bir de dedi arabada dedi ötme var dedi. Şanzımanını dağıttık. Bu şanzımanı yeni sökmüşler. Yani bir yerde sökmüşler. Yani söylemeye de gerek yok. Sarlar falan değişmişler. Aracın arızası üçten atmasının olayı bu. Ayı değişmemişler. Maşonu değişmemişler. Bu boşluktan dolayı atıyor. Üçüncü vitesine baktım. Üçüncü vitesinde hiçbir hani aşındı falan olayı yok. Arıza bu. Bir dedi ki hani debriyaja bastığım zaman sesi kesiyor, bıraktığı zaman yapıyor dedi. Onlar da prizlek bilyesi. Bunu prizlek bilyesini öylese takmışlar. Hani bunlara hani öylese ne takarsan tak bunlar ses yapar. Bunun kendi aslında bir bilyeleri var. Biz onu bulamıyoruz hani. Arkadaşlara dedik hani onlar yani o F A denilen bir eski Japon bilesi var. Onlar devamlı kesiyor hani bu sesi. Onu bulamıyoruz piyasada. Ondan dolayı bir şey yapamıyoruz. Yani öylese bile takıyorlar. altı yüz yedi yüz bin lira para alıyorlar. Onlar boş hikaye. İşte durum böyle. Yarın iki tane maşon alacağım. Bu maşon da ölmüş. Nerede bunlar? Onu üçte dedim değiştireceğiz. Bunu da değiştireceğiz. Genellikle bunlar ağızdan aşıntı yapmaz. Bunlar aradan genellikle şey yapar, aşıntı yapar. E, prizlek bilesini bulamadığım için yani eskisi nazaran biraz fazla o kadar ses yapmıyormuş. Öyle idare edecek. Sarlar zaten değişmişler. İşte bilyelerini değiştireceğiz. Masura bilye var. O da ses yapıyor. İşte iki tane maşon alacağız. Aylarını alacağız. Bağlayacağız. doksan numara yağını koyacağız. Göndereceğiz Allah'ın izniyle. Bir de o araca da krank arıyoruz. Eski model araç. Yani şu olarak krankı da arkadan aşıntı olduğundan dolayı. Onu da tepeciye vereceğiz. Pistonlarını, yataklarını göndereceğiz. Allah'ın izniyle yapıp göndereceğiz.